Merhaba arkadaşlar. Evrim ve söz konusu olduğu zaman en çok sorulan sorulardan biri işte geçmişte e, maymunlar insan olduysa bugünkü maymunlar niye insan olmuyor e, itirazı ya da sorusu. Bu genelde bir itiraz olarak sunuluyor. Evrimin geçersiz olduğunu göstermek amacıyla bu soru soruluyor. Ancak ne yazık ki aslında bu sorunun tek gösterdiği şey bu soruyu soran kişinin evrimin nasıl çalıştığını, evrimi tam olarak anlamamış olması. İstiyorsanız bunu görmek için önce bu soruyu analiz edelim ve nasıl bir cevap verilmesi gerektiğine bakalım. Önce ilk bilmemiz gereken nokta, evrim dediğimiz şey bireyde gerçekleşmez. Yani bir birey bir anda doğdu ve tür değişti veya o bireyin kendisi bir anda başka bir türe dönüştü. Böyle ilerlemez evrim. O yüzden bazıları diyor işte bir balık sigara içmeye dışarı çıkıp ayaklarım oldu ha ha ha. Öyle olmuyor. Evrim dediğimiz şey o şekilde bir adımda veya bir bireyin değişimiyle gerçekleşmiyor. Evrim dediğimiz şey popülasyonlar mertebesinde gerçekleşiyor. Popülasyon aynı türün üyelerini içeren bir küme olarak düşünebiliriz. Peki evrim ya da değişim nasıl gerçekleşiyor? Elimizde bir popülasyon var, bir türün üyeleri var. Herhangi bir gerekçeden dolayı bu tür iki gruba ayrılıyor. Aralarına bir çeşit mesela coğrafi bariyer geliyor ve bu bariyer sonucunda tür iki ayrı gruba ayrılıyor. En klasik verilen örnek işte kuşlar üstünden verelim. Diyelim ki bir kuşun üyeleri iki gruba ayrıldılar bir kuş türünün. Biri bir adaya gitti, biri diğer adaya gitti. Bir adada en iyi besin kaynağı e, ağaç kabuklarının içinde yaşayan diyelim ki e, kurtçuklar. Dolayısıyla bu kuşların ağaç kabuklarını delip e, kurtçukları çıkarıp beslenmesi gerekiyor. Gagaları sivri olan kuşlar bu anlamda daha avantajlı çünkü onlar gagalarını kullanarak delik açıp oradan kurtçukları çıkarabiliyorlar. Bunlar iyi besleniyor, daha çok çoğalıyor. Diğer taraftan gagası böyle ol- olmayanlar beslenemiyorlar. Onların dolayısıyla çoğu açlıktan ölüyor. Ee, gittikçe dolayısıyla tür içerisinde gittikçe sivri gagalı olanlar daha çok yayılıyor. Çünkü bunların daha çok çocukları oluyor. Birkaç nesil sonra bir bakıyoruz ki popülasyon, o adadaki bütün bu kuş popülasyonu sivri gagalı bir hale gelmiş. Yan adaya giden kuşlar ise mesela diyelim ki orada böyle kurtçuklar yok. Ama orada çeşitli e, kabuklu meyveler var. Kabukların kırılıp bu meyvelerin yenmesi ge- gerekiyor e, kuşların beslenmesi için. Orada da gagası keskin olan değil de gagası sert olan, daha çok baskı yapabilen, güçlü olan, yani daha etli gagaya sahip olan kuşlar daha avantajlı. Dolayısıyla bunlar bu besini kırıp beslenirken gagası sivri olan, yani kıramayan bunu kuşlar e, ve diğer daha zayıf gagalı kuşlar elenmeye başlıyor. Bunlar beslenemiyor, aç kalıyorlar, daha az çoğalıyorlar. Dolayısıyla buradaki popülasyonda da gittikçe daha çok sert büyük gagalı e, kuşlar yaygın hale geçiyor. Çok uzun süre sonra iki popülasyona baktığımız zaman bunlar aynı kuş türüydü, ayrıldılar. Bunların aslında iki farklı cinse dönüştüğünü görüyoruz. Bir tarafta sivri gagalı kuşlar var, bir tarafta daha sert gagalı, farklı gaga şekline sahip kuşlar var. Tabii bu tek etken değil, farklı etkenler, farklı faktörler devreye girdikçe bu kuşlar daha çok değişime uğramaya başlıyor. Bir noktada da aralarında çoğalma bariyeri de oluşuyor. Artık bunlar birbiriyle çoğalamıyor. Birbiriyle çoğalamıyorsa artık bunların iki farklı türe dönüştüğünü söyleyebiliriz. Evrim böyle gerçekleşiyor. Yani evrim popülasyonlar e, mertebesinde gerçekleşiyor. Şimdi burada bunu anlamanın kolay bir yolu var. E, bu analojiyi başka yerde görmedim ama ben en iyi e, bu şekilde anlayabileceğimizi düşünüyorum. Kültürel evrim olarak ile biyolojik evrimi karşılaştırabiliriz. Ne demek istiyorum burada? Şimdi aslında insanlarla maymunlar ortak ataya sahip diyor evrim teorisi. Yani bizim ortak bir atamız var. Evrim teorisinin dediği şey insanların maymunlardan geldiği ya da işte insanların daha yakın akrabaları şempanze veya orangutanlar alırsak şempanze veya orangutanlardan geldiği değil. Bunlarla akraba oldu. Bunun en güzel örneği işte bizim akraba milletler üstünden düşünebiliriz. Mesela işte Türklerle Macarların Orta Asya'dan geldiği, bunların ortak ataları olduğu, bunların akraba milletler olduğu söylenir. Ya da Boşnaklarla mesela Ruslar, ikisi de Karpat Dağları'ndan çıkan Slavlardan geliyor. İkisinin ortak kökeni Slavlar. Ama ne olmuş? Bu iki aynı kabile iki gruba ayrılmış. Biri işte e, Moskova taraflarına gitmiş diyelim ki, biri Balkanlara gelmiş. İşte Balkanlarda gelen kabile burada atıyorum uzun vade içerisinde İslam'la tanışmış, İslam'ın etkisi altında kalarak bir takım kültürünü, pratiklerini değiştirmiş. Ruslar işte Ortodoks olmuşlar, Ortodoksluğun bir takım kültür ve pratiklerini almışlar. Bölge coğrafyasına uyum sağlarken gene ufak bazı değişimlere uğramışlar. Bunun sonucunda iki farklı millet oluşmuş. Biri Ruslar, biri Boşnaklar olan. Ortak kökenleri çok, işte dilleri Slavca birbirine çok benziyor. Ama yazıları farklı olmuş. Efendime söyleyeyim dediğim gibi kültürleri, dinleri farklı olmuş. Bu da bir evrimsel e, süreçle e, gerçekleşmiş. Yani kültür, e, kültürel bir evrim gerçekleşmiş buna. Adım adım bu kabilenin iki farklı üyeleri iki farklı kabileye dönüşmüş. İşte benzer şekilde Türklerle Macarlar ortak bir kabileden geliyor. Geçmişe döndüğümüz zaman işte Orta Asya'da bir kabileden geliyor. Tarihçiler buna itiraz edebilir. Model olarak bunu anlatıyorum. Yani böyledir anlamında değil. İşte iki ayrı koldan biri Avrupa'ya doğru geliyor, biri Anadolu'ya doğru geliyor. Ve iki grup gene farklı kültürlerle, farklı coğrafi şeylerle karşılaşıyor. Farklı yapıların etkisi altına giriyor ve değişmeye başlıyor. İşte gene Türkler Müslüman oluyor. İşte farklı bir e, hayat tarzı seçmeye başlıyor. Macarlar Hristiyan oluyor. Onlar tabii gene farklı bir yaşam tarzı belirlemeye başlıyor. Bazı ortak özellikleri kalıyor. İki tarafta çok iyi at kullanıyor vesaire. Ama dil aralarında benzerlikler olsa da dilleri de yavaş yavaş evrimleşmeye başlıyor, değişiyor. Dolayısıyla geçmişte ortak bir dil kullanırken bugün birbirinden çok farklı, hatta anlaşılamayacak seviyede dilleri değişmiş oluyor. İşte evrimle kültürel evrim birbirine çok benziyor. Benzer bir şey var. Bir popülasyon var. Bu popülasyon ikiye ayrılıyor ve iki popülasyon bağımsız bir şekilde değişmeye başlıyor. Ve nihayetinde bunlar artık bambaşka milletler oluyor veya bambaşka türler oluyor diyoruz. Şimdi sorumuza geri dönersek bu analoji bu sorunun niye e, saçma olduğunu açıkça ortaya çıkarıyor. Bu soru şuna benziyor. Maymunlarla, işte daha teknik olarak daha yakın akrabaları da alabiliriz. Şempanze veya orangutanlarla. Bugünkü orangutanlar niye insan olmuyor? Bu soru anlamsız. Veya bugünkü maymunlar niye insan olmuyor? Çünkü biz onlarla akrabayız. Bu şuna benziyor. Macarlar niye Türk olmuyor? İşte madem Macarlarla Türklerin atası ortak, Macarlar niye Türk olmuyor? Ya da Türkler niye Macar olmuyor? Bugünkü Ruslar niye Boşnak olmuyor yahu? Şimdi bu çok anlamlı bir soru değil ve bu saçma bir soru. Yani bunlar akraba, bunlar ortak bir atası var. Bu ortak ata farklı koşullarda, farklı şekilde evrimleşmiş kültürel veya biyolojik canlılar söz konusu olduğunda bu evrimleşme sonucunda iki farklı tür oluşmuş, iki farklı millet oluşmuş. Bunların tekrar birbirine dönüşmesi diye bir şey zaten saçma. Bu beklenmez yani. E işte orijinal canlı varsa o niye dönüşmüyor? Orijinal canlı zaten yok. Türklerin ortak atası olmadığı gibi. Hatta diyelim ki duruyor bu orijinal canlı. Yani bunların evrimleştiği popülasyonun bir üçüncüsü kaldı. O aynı bölgede kaldı. E gene bu soru saçma. Yani bugünkü diyelim ki Türklerin ve Macarların atası olduğu kabile üçe ayrıldı. Bir kısmı orada kaldı. Şimdi bu kabile tekrar niye Macar ya da Türk olmuyor? Macar olması için aynı koşullardan geçmesi gerekiyor. Aynı tarihsel koşullardan geçmesi gerekiyor. Bu tarihsel koşulları oluşturamazsınız siz zaten. Biyolojik canlının da aynı canlıya dönüşmesi için aynı biyolojik koşullardan, aynı çevre koşullarından, aynı mutasyon, aynı doğal seçilim koşullarından e, geçirmeniz gerekiyor. Bu zaten mümkün olan bir şey değil ki. Yani soç, soru her bakımdan baktığımız zaman saçma ve soruyu soran kişi aslında işin e, biyolojik yapısını anlamamış oluyor ne yazık ki. Tabii burada e, ikinci bir şeye daha değinmek istiyorum. Çünkü benim katıldığım bir televizyon programında biliyorsunuz bir İlahiyat Fakültesi dekanıyla benzer bir konuda bir tartışma çıkmıştı. Ve orada yalancılıkla e, suçlanmıştım. Arkasından da e, kesilerek, montajlanarak o görüntü işte benimle dalga geçen bir takım yayınlar yapılmıştı. O konuda da ufak burada bir açıklama yapmak istiyorum. Bu o sorunun farklı bir versiyonunu söylüyordu. İşte maymunları biz tamam yapamıyoruz insan çünkü çok uzun zaman geçmesi gerekiyor ki aslında doğru uzun zaman geçmesi gerekiyor da sorun uzun zaman geçmesi değil sadece. İşte bunu bilgisayarda yapalım, maymunları çiftleştirelim, çiftleştirelim, insan olsun.
Şimdi burada iki açıdan büyük sorun var. Zaten demin dediğim şey hala var. Yani maymunlarla insanlar akraba. Ha, insanın atasını maymunla şeyde programlayalım diyebilirsin. Bu da yapılacak bir şey değil. İnsanın atasının detaylı e, şeyine, yapısına sahip değiliz. Sahip olsak bile D N A bilgilerine gene nasıl süreçlerden geçtiğini bilmiyoruz. Bunları çoğaltıp çoğaltıp o süreçleri bilgisayarda yaratmamız mümkün değil. Çok komplike bir süreçten bahsediyoruz. Yani sizin bir maymunu zaten bilgisayarda bir insanı e, kalkıp yazmanız mümkün değil. Yani şunu bile yapamazsınız. Ben bir, diyelim ki bir kadınla çiftleştireyim, çocuğum nasıl olacak bilgisayarda yazayım, bilgisayar programını oluşturayım. O kadar karmaşık ki bu. Ki bu çok daha kolay. Tek bir nesilde olan bir şey. Ben ne diyelim ki işte bir e, kadının nasıl gelecek nesilleri olacak diye sorsanız bu bile çok zor. Siz kalkıp bir türü bir türe dönüştürmenizi istiyorsunuz bilgisayarda. Bu türleri nasıl modelleyeceksiniz? Hadi modellediniz. Bu çok çok karmaşık bu arada bir şey. Yani bugünkü bilgisayarlarla yapmanız mümkün. Hadi bunu yaptınız. Koşulların biliyor musunuz siz? Ee, insanın atalarının insana gelirken ki geçirdiği evrimsel koşulları biliyor musunuz? Bunları nasıl modelleyeceksiniz? Şu şuna benziyor. Yani buradan itiraz şu. İşte bugünkü Macarların nasıl oluştuğunu Orta Asya Türklerinden bilgisayarda görse yoksa ben inanmam. Gösterebiliyor musun? Gösteremiyorsun. O zaman ben inanmıyorum Macarların işte Türklerle ortak atası olduğunu. Ya siz Macarları programlaştırıp işte Orta Doğu'daki Türkleri onları getirip tarih sahnesinden bütün koşulları koyup ondan sonra bugünkü Macarlarla aynı kültürel yapıya bilgisayarda getirmeyi istemek gibi bir şey bu. Ki belki o daha da kolay yani. Çünkü elimizde tarihsel metinler var ama ikisi de eşit derecede imkansız, ikinci, ikisi de eşit derecede mantıksız sorular. Şimdi ben peki programda bunu niye yaptık dedim orada. Daha sonra da niye ya böyle yapmadık dedik. Dedim. Burada bir kıvırma gibi yorumlandı bu. Benim hatta yalan söylediğim söylendi yaptık derken. Şimdi ben bu kadar e, karşımdaki bir dekan olunca ve kendisi mühendis olduğunu söylüyordu. Mühendis olduğunu söyleyince ben e, kendisinin fen bilimlerinde bilgili olduğu varsayımına kapıldım ve soruyu şöyle anladım. Ben soruyu yani evrimi bilgisayarda yapın derken evrimi bilgisayarda modelleyebil-, modelleyin e, gibi soruluyor gibi anladım. Yani bu kadar garip bir soru sorduğunu anlamadım. Öyle olunca evet Game of Life nitekim dedim. Game of Life basit e, bilgisayarda yapılmış bir evrim e, modeli. Bugün tabii çok daha ileri var. İlerileri var. Hemen bir iki isim okuyayım. Wikipedia'dan okuyorum bunu. İşte Artificial Life, yapay hayat diye ararsanız burada A-Life'ın üç çeşit artificial yapay hayat e, modeli var. Bir tanesi de soft e, Artificial life, yani soft yapay zeka. Bunlar e, yapay hayat. Bunlar evrimsel süreçlerle D N A'ya sahip olup, program D N A'sına sahip olup evrimsel süreçlerle değişen, gelişen ve biyolojik canlı gibi davranan, işte memory ile beslenen, mesela atıyorum hafızayla beslenen programlar. Bunlar birebir evrimi simüle ediyor. Bunlar hatta dijital organizmalar deniyor. İşte Wikipedia'dan attım ki birkaç tanesinin ismini okuyayım. Mesela NeuroKernel, OpenWorm, Polyworld, Tierra, mesela Tierra'nın yapımcısı direkt canlı olduğu kanaatinde yazdığı programın bu tartışmalar var. Biyolojik, nasıl ki yapay zeka bilinç sahibi mi tartışmaları gibi yapay hayat, bilgisayarda programlanmış yapay hayata ya-, hayat diyebilir miyiz biz diye bir tartışma var. Dediğim gibi dijital organizmalar diye bir kavram var ve bu dijital organizmalar bilgisayar ortamında evrimleşiyorlar, evrim geçiriyorlar. Gözümüzün önünde bunların evrimleştiğini, değiştiğini, e, görebiliyoruz dijital or-, organizmaların. Bu da evrimin bir şekil dijital ortamda, e, simüle edilmesi. Şimdi bu var anlamında dedim ben. Sonra şeyi anlayınca karşımdaki insanın literal olarak maymunları programlayın, maymunlardan insan yaratın şeklinde bir şey istediğini anlayınca ben tabii yanlış anladığımı başta meseleyi fark ettim. O zaman böyle bir şey yapılamaz zaten dedim. Şimdi orada dönüyorsun gibi. Yani dönme ise, yani ben e, bu sorunun saçma olduğunu zaten hep söylüyorum. Maymundan insan <laughs> oluşturun sorusunun saçma olduğunu e, zaten hep söylüyorum. Böyle bir şey bilgisayar ortamına taşımak ne anlam ifade edecek ki? Orada da aynı derecede, eşit derecede saçma bir soru olacak bu. Ben sadece bilgisayar ortamında canlılığın e, simüle edilebileceğini, bu canlılık tabii bizim şu anda bildiğimiz canlılar değil ama canlılığın simüle edilebileceğini ve bunun evrimsel karakteri gösterdiğini, evrimi burada gözlemleyebileceğimizi e, söylemek istedim orada. Videoyu bitirmeden önce e, evrimin kanıtlarıyla ilgili e, merak ediyorsanız, bir de evrim İslam ilişkisiyle ilgili benim görüşlerimi merak ediyorsanız benim kanalda İslam Evrimle Çelişir mi isimli bir video var. Videonun yarısında ben evrimin niye makul bir görüş olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Niye insanlarla diğer primatların ortak atası olduğunu, makul bir iddia olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Daha sonra bu iddianın İslam'la çelişmediğini anlatmaya çalışıyorum. O videoyu tavsiye ederim. O videoyu izleyebilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim. Gerçekten biz maymunlarla insanı simüle edebiliyor olsaydık bile bilgisayarda eminim ki evrim karşıtları bunu da kabul etmeyecekti. Gerçek anlamda yapın, bu bir program, buna güvenemeyiz diyeceklerdi. Yani burada samimi olmamız lazım. Nasıl kanıtlar olabilir bu konuda? Bunları anlamamız ve bu kanıtları incelememiz gerekiyor. Amacımız körü körüne bilimsel verileri reddetmek hiçbir zaman olmamalı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.